Merhaba sevgili öğrencilerimiz, ben Serdar Bilgi, İstanbul Teknik Üniversitesi Genel Sekreter Yardımcısıyım. Aynı zamanda İTÜ Yurtlar ve Burslar Koordinatörüyüm. İstanbul Teknik Üniversitesi 29 yurt binası ve 2 konuk evi binası olmak üzere toplam 31 binada 4918 öğrencisine konaklama hizmeti vermektedir. 31 binamızdan 28 tanesi İTÜ Maslak kampüsümüzde, 2 tanesi İTÜ Gümüşsuyu kampüsünde, bir tanesi ise İTÜ Tuzla kampüsümüzde yer almaktadır. Sevgili öğrencilerimiz, sizlere İTÜ yurtları yerleştirme kriterleri hakkında da bilgi vermek isterim. Yurtlarımıza öğrencilerimizi asil ve yedek listeler halinde yerleştiririz. Öğrenci seçimimizde ise ÖSYM YKS başarınız, yine YKS başarınıza göre bölüm içerisindeki yerleştirme sıranız, ailenizin maddi durumu, hatta oturduğunuz, ikamet etmekte olduğunuz ilin İstanbul'a olan uzaklığına kadar çok çeşitli parametreleri ampirik formüllerle değerlendiririz ve bu sonuçlara göre sizleri asil ve yedek listelerde ilan ederiz. Asil listedeki öğrencilerimiz yurtlarımıza direkt olarak yerleştirilir. Yedek listede bekleyen öğrencilerimiz ise yurtlarda boşluk oluştukça yedek sırasında yurtlarımıza yerleştirilir. Burada şunu belirtmek isterim, özellikle belirtmek isterim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin asil ve yedek tüm yurt listeleri şeffaftır ve web sayfalarımızda yayınlanır. Öğrencilerimiz sıralarını bu şekilde portal hesaplarından takip eder ve sırası geldiğinde yurtlarımıza başvurarak konaklama hakkını elde eder. Yurtlarımızın başvuruları yeni kazanan öğrencilerimiz için ve ara sınıf öğrencilerimiz için yurtlarımızın başvuruları ayrı ayrı periyotlarda yapılır. Yeni kazanan öğrencilerimiz için yurtlarımıza yurt kayıt İTÜ.edu.tr sayfamızdan online olarak kayıt yaptırabilmektesiniz. Yurt başvurularımızı da oldukça kolaylaştırdık. Sizler için konforlu hale getirdik. Tüm başvurular online. Web sayfamızda bununla ilgili belgeleri göreceksiniz. Tüm başvurunuzu online yaptıktan sonra asil olarak kayıt hakkı kazanan öğrencilerimizden online ilettikleri belgelerin asıl hallerini 2 hafta içerisinde ofisimize istiyoruz. Sıkça sorulan sorular arasında İstanbul ikametli öğrencilerimize yurt verip vermeyeceğimiz yer almakta. Sevgili öğrencilerimiz, takdir edersiniz ki öncelikle İstanbul dışı ikametli öğrencilerimize yurt hakkı veriyoruz. Ancak İstanbul dışı ikametli öğrencilerimizin yedek listeleri bittikten sonra İstanbul'un uzak ilçelerinden başlamak üzere öğrencilerimizi yurtlarımıza kabul ediyoruz. Yurtlarımızdaki yedek listelerimiz ise 6 farklı kategoride tutulur.
Birinci ve öncelikli listemiz yeni kazanan İstanbul dışı ikametli öğrencilerimizdir. İkinci listemiz ara sınıf ve İstanbul dışı ikametli öğrencilerimiz. Üçüncü listemiz yeni kazanan ve İstanbul içi ikametli öğrencilerimiz. Dördüncü listemiz ara sınıf ve yine İstanbul içi ikametli öğrencilerimiz. Beşinci ve altıncı listelerimizde ise yatay geçiş ve DGS ile gelen öğrencilerimiz tutulur. Burs başvurularını ise portal İTÜ.edu.tr web sayfamız üzerinden kabul ediyoruz. Öğrencimiz bursa başvurduğunda başvurusu ve tüm bilgileri fakültesindeki ve kendi bölümündeki öğretim üyelerinden oluşan burs komisyonuna ulaşır. Burs komisyonu öğrencimizi gerek kağıt üzerinde gerekse de sözlü mülakatlarla değerlendirerek burs alıp almayacağına karar verir ve sonuç İTÜ Burslar Koordinatörlüğüne iletildikten sonra öğrencimizin bursu başlatılır. Nakdi bursların yanında aynı zamanda rektörlük olarak yemek bursu da vermekteyiz. Yıllık ortalama 2200 öğrencimize karşılıksız öğle yemeği bursu aktarıyoruz. İlklerin Üniversitesi İTÜ'ye seni de bekliyoruz.
Merhaba aday öğrencilerimiz, ben Hatice Eriş, İTÜ Geliştirme Vakfı Yurtlar Koordinatörüyüm. Bugün sizlere Ayazağa kampüsümüzde bulunan yurtlarımız hakkında bilgilendirme yapacağım. Gölet yurtlarımız 12 bloktan oluşmakta. Mezunlar yurdumuz, Birkan yurtlarımız, toplamda 1350'ye yakın öğrenciye hizmet vermekteyiz. Yurtlarımız iki kişilik ve tek kişilik odalardan oluşmakta. Yurtlarımızda 24 saat güvenlik, odalarınıza temizlik, kesintisiz internet, sıcak su, ayrıca çamaşırhane, ortak kullanabileceğiniz, arkadaşlarınızla ders çalışabileceğiniz etüt alanı ve mutfak bulunmakta. Üniversiteli olmak yetmez, sen İTÜ'lü ol.